Şimdiden merhaba arkadaşlar. Ben Zeynep. Zeynep'in Gökbayrak kanalına hoş geldiniz. Böyle bir çantamı ne var videosu çekiyorum tabii ki de. İsterseniz hemen başlayalım. Çantam şöyle. Nereden aldığını bilmiyorum. Ön gözü ve iç gözü var, o kadar. Ön gözünde 50 kuruş dondurma lirası var şöyle. İçine geri koyalım bunu. Asıl içi çok güzel. Cüzdanım biraz az var içi tabi. Hemen şey de yapmak istiyorum. Anahtarımı da koymak istiyorum. Anahtarım. Cüzdanım şu şekilde. Şu kartın kozmetik kartı falan, Migros falan var. Paralar ve annemin fotoğrafı. Bunu çok fazla görmenize gerek yok herhalde. Dalin. Bunu bir diğer videomda gösteremedim. Bu Dalin. Ve de içinde Johnson's Baby olan seyahat boyu. Anahtarım. Küçük bir Apple tokası. Ve de gözlüğümü Koton'dan aldım ama kabı Koton'dan almadım. Koton kabı annem verdi. Aynalı. Yeah. Bu biraz az oldu ama gene de güzel. Başka bir şey yok sanırım çantamın için. Evet. Daha bir şey yok yani bu kadar. Şunu da sıkalım. Çok güzel. Oh, ferahlatıyor. Başka da bir şey yok. Bu arada gözlüğümün kabını koymayı unuttum. Gözlüğümün kabına koymadan koydum. Bu video biraz az oldu. Canım sıkıldığı için bu video çektim. Yoksa çekmeyecektim. Artık çektim sonuçta yani. Herkese görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olmayı beğenmeyi unutmayın.